Angel's friends. Angel's friends. Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
You're gonna learn to fight with an angel and a high-speed flight. She's gonna read your mind, protect you from the devil's fight. Even if you feel safe, don't you know that there's a danger hiding? You can just make it through with love and an angel's flight.
Haklısın Cox. Sorunlarım korkunç bir kabusla başladı. Melekler şehri terk edilmişti. Evim terk edilmişti. Bir tek ben kalmıştım. Yalnız başımaydım. Ama dediğim gibi bu sadece bir kabustu. Asıl kabus daha gerçekleşmemişti. Arkadaşlarımı tanıyorsunuz zaten. Bu Uri. Gerçekten farklı bir melek. Yanında sürekli olarak başkalarının rüyalarını kaydeden dijital bir kamera taşıyor. Mickey tekrar yapan bir öğrenci. Ama bu sizi yanıltmasın. Gerçekten çok akıllı. Bir de tatlı var. Çok tatlıdır. Adı ve kişiliği uyuşuyor. Komik biri ama gerektiğinde sert olabiliyor. Birlikte moralimi düzelttiler. Moralim neden mi iyi olmalıydı? Her zamanki gibi erkekler. Birinci sorunum koruyucu meleği olduğum ve başı dertte olan arkadaşını umursamayan Andrew'du. İkinci sorun Sülfür adındaki şeytandı. O da benim gibi bir öğrenci ama karşı taraf için çalışıyor. Beni mücadele odasında bir kez yenmişti. Arkadaşlarım olmasa ikinci kez de yenecekti.
Melek arkadaşlar, sonsuza kadar dostlar, evet.
Melek arkadaşlar! Sonsuza kadar dostlar, evet! Tatlı ve Uri sayesinde Sülfür'ü yenmiş ve Andrew'un yanına önce gitme hakkı kazanmıştım. Ama işin en zor kısmını tek başıma yapmalıydım. Andrew'a önce ben gideceğime göre çok etkili olmalıyım.
Evet öyle. Andrew'a ona ihtiyaç duydukları anda arkadaşlarını terk etmenin kötü bir şey olduğunu göstermem gerekli. Biliyorum, haklısın. Bir hata daha yapma lüksüm yok. Hatırlatmayı keser misin? Ah, özür dilerim. Affet beni. Sülfür sürekli olarak Andrew'u kötü yola çekmeye çalışıyor. Ve onu durdurmakta zorlanıyorum. Bu sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Hmm. Ah! Ah! Sakin ol Cox. Melek halimizle dünyadaki canlılar bizi asla göremezler. Tabii bu kural köpekler için geçerli mi bilmiyorum. Ah! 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 Ah!
Red! Uri! Neyse, sanırım kimse yok. Tek başıma aramam gerekecek. Nereye koymuştum acaba? Bir bakalım.
Ah!
Buster, buraya gel. Aferin oğlum. Neyi avlıyordun böyle? Ben hiçbir şey görmedim. Sen ne gördün oğlum? Bak orada kimse yok.
Ah! Ah! Son anda kurtardık. Anlaşılan Jacob'ın köpeklerle arası iyi. Bak ne diyeceğim Cox. Aklıma bir şey geldi.
Hiçbir yerde bulamıyorum. Bir düşüneyim. Aa! Sonsuza kadar saklanamayacağını biliyordum. Aa! Yeni aldığım güneş gözlüklerim. İşte. Muhteşem.
İşte başlıyoruz. Cox, değişimi başlat. Korumak ve kollamak için. Ah! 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 <laughs> Ne düşünüyorsun? Bir eksik var mı? Elbette.
Affedersiniz, yol açın. Kontrolü kaybettim. Çekilin. Ah!
Birilerini yaralayacaksın.
Birinin yeni iş bulması gerekecek.
Ah!
Ah, hayır, hayır, hayır.
Aa,
Patlamış mısırlarını çıkar. Gösteri başlamak üzere.
bunu neden yapıyorsunuz? Neden beni rahat bırakmıyorsunuz?
Çünkü dalmanı izlemek hoşumuza gidiyor. <laughs>
Hadi çocuklar, hadi, hadi onu suya atın. Atın çocuklar.
<laughs> Sürekli dalış yapmazsan şampiyon bir dalıcı olamazsın.
Ha!
Ha?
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 Hı-hı. Bu dalışı beğendiniz mi?
Çok iyiydin Andrew.
İsterseniz bir tane daha gösterebilirim.
Oh.
Bunu bütün gün yapabilirim.
Hayır dostum, bu hiç eğlenceli değil. Hadi.
Andrew, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben biliyorum. Sen arkadaşımsın ve arkadaşlar birbirini terk etmez. Beni affedebilecek misin acaba?
Ah.
<laughs>
Tebrik ederim Ref. Andrew'a doğru kararı verdirerek Sülfür'ü yenmiş oldun. Senin sayende Andrew arkadaşlığın değerini anlamış oldu.
Teşekkür ederim Profesör Arkın. Ama bu başarıyı sadece kendime mal edemem.
Ne demek istiyorsun Ref?
Demek istediğim, melek arkadaşlarımdan dostluğun değerini öğrenmemiş olsam kimseye bir şey öğretemezdim. Onları çok seviyorum.
Hmm.
Hmm.
Ah! Canın yanıyor değil mi?
Ah.
İnanamıyorum. Büyük Sülfür bir melek tarafından yenilgiye uğradı.
Ha?
Ref, meleğinin adı bu muydu?
Sakın o adı ağzına alma.
Aa, öyle kolay değil. Bir meleğe yenildiğin için herkesin maskarası oldun. Ve bu kolay kolay unutulmayacak.
Hı?
Senin gibi kendine güvenen birinin kızlara yenilmesi yani.
Kızlarla tek başına başa çıkamıyorsan sana yardım edebiliriz.
Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bunu anladınız mı?
Vay canına, çok kızdı öyle değil mi?
Evet. Onu iyi tanımasam endişelenmeye başlardım doğrusu.
Kaybettiği için çok üzgün zavallı melek şeytan.
Hı? Hiçbirini umursamıyorum. Ah! Ah! Elim... Bana ne yaptı böyle? Neden ben? Ah! Cayır cayır yanıyor. Çok haklısın Basilix. Kuralları çiğneyip ona asla dokunmamalıydım.
Lady'm, geri döndüm.
Bunu görebiliyorum geri zekalı. Neden uykumdan uyandırdın?
Affedin efendim.
Affetmek doğamda yoktur. Unuttun mu? Neden buraya geldin?
Lady'm, benden istediğiniz şeyi buldum. Bu kadar uzun sürdüğü için özür dilerim.
Hemen yanıma gel. Çabuk ol, çabuk ol!
Sizindir.
Nihayet. Seçilmiş olanın gözyaşları. Nihayet Ref ulaşabileceğim bir noktada. <laughs>